İkisi de çok popüler, çok kazanan ve gözde oyuncular.
Evet.
Ama oyunculukları tartışılıyor.
Afra'nın şansı var. Afra çok kendi gibi bir diziye girdi. Esprisi de olan. Şimdi bazı şeylerde o espri varsa kendinle ilgili gittikçe role çok kendini e, benimsiyorsun ve çok daha kolay oynamaya başlıyorsun.
Bir de Mert dinamiği var orada.
Evet.
Tabii.
Yani karşılıklı çok iyi bir ekip. Şimdi yargıç ha, şeyi avukat savcıyı oynuyor.
Savcı oynuyor. Hande Erçel.
Dolayısıyla Hande Erçel savcıyı oynadığı için zor bir tabii e, oyunculuk.
Tabii.
Yani e, biz Hande'yi devamlı yaz dizileriyle biliyoruz ve light dizilerle biliyoruz.
Sağlam oyunculuk istiyor.
Dolayısıyla ben çok kötü bulmadım. Ama zamanı var. E, oturacağına inanıyorum. Bir kere o bazlama surattan sonra çok güzelleşti bence Hande.
Ama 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 dünya seyahatinden gelip de dünyayı gezdiler aslında. <laughs> Gelip de setlere birdenbire geçiş yapması yani he?
O yüzden iyi bir dizi oyuncusu, iyi bir oyuncu mutlaka sosyal medyasını ya kapalı tutması lazım ya tatilinden bir kare vermesi
Yapmaz ki, iyi bir oyuncu bunu yapmaz.
Aynen.
lazım. Sen o şaşayı, o şampanya, o bilmem ne, o yatlar, o katlardan sonra gelip işte yargıç, gelip hakim olursan, savcı olursan
Savcı.
Bak.
İnandırıcılığın olmaz.
Arto.
olmaz. Çok zorlanırsın.
Eskilerden bir örnek vereceğim. Bilmiyorum katılacak mısın bana? O zaman bu kadar tabii sosyal medya aktif değildi ama dünyanın bence en iyi oyuncularından birisi Hande Ataizi. Ne oldu?
Evet.
Bu kadar cemiyet hayatını ve hayatını o kadar çok magazin ifşa etti ki ya da estetikleriyle o kadar gündeme geldi ki oyunculuk kariyeri hak ettiği yerden çok daha e, maalesef altta kaldı.
Aynen. Aynen.
Tuvalet penceresinden kaçmasını hatırlıyor musun onun?
Şimdi hatırlamaz mıyım?
Aynen.
Oyunculuğundan çok daha fazla konuşuldu.
İşte
Aynen öyle.
Hande
oyunculuğundan daha fazla özel hayatı konuşulunca bir oyuncunun
Bir de aynen bir de bir gün
evet.
maalesef kariyerini negatif etkiliyor.
Evet.
bir günde boşanınca o da aynen o da aylarca konuşuldu.
yirmi dört saatte evet, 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 evet. Evet, evet.
Hülya Avşar aynı şekilde son dizisi tabii ki olmadı. Şimdi sen bu kadar kendini don, gömlek, tenis, o bu, ondan sonra yaptığın oyunculuğu sen fakiri de oynasan, sen savcıyı da oynasan, sen avukatı da oynasan inandırıcılığın ancak muhteşem bir oyuncu olman lazım ki geçebilsin.
Olmadı.
Sen bu kadar içli dışlı olursa olmaz.
E benim oyunculuğum niye o kadar bitti? Gelmiyor bana teklif.
İşte.
Çünkü bana ne diyorlar biliyor musun?
Evet.
Sen artık magazin figürüsün.
Aynen öyle.
Yani sen Selen Görgüzel olarak sen magazin artık bir magazinsin.
Aynen öyle. Sen de tiyatroyu ve oyunculuğu unut.
Yani oyun...
Aynen öyle.
Yani oyuncu anlamında artık e, yapımcıları ve yönetmenleri ikna etmiyorum. Çünkü Selen Görgüzel artık bir magazin. Magazin muhabiri arkadaşlarım, bak sizi kıramamam. Ne kadar şeylere bedel oldu gördünüz
Aynen.
Afra Saraçoğlu'nun o e, Mert'le karşılıklı oynarken e, tartışılan bir sahnesi var ya, onu bir getirir misiniz?
mü?
Yani o sahne üzerinden Afra Saraçoğlu'nun oyunculuğu tartışılıyor. Bakın, bakın evet.
Bak şurada, bak mesela burada mesela çok oyunculuğa gerek yok.
Şimdi bir, bir sesli duyabilir miyiz onu tekrar? Mert'le oynarken.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey hatırlatacağım.
Ha. Hı hı.
Yani.
Şimdi e, Afra Saraçoğlu'nun oyunculuğunun sosyal medyada da tartışılmasının e, nedeni o sahne.
Evet.
Şimdi arkadaşlar onu tam veremediler. Çocukça bir ifadesi var orada yani.
Ama burada olması gereken o.
E, yaşa onu söyleyeceğim.
Yani o yüzden de çok doğru gidiyor orada olay.
Bir de bir de bir çok güzel kumaş.
Çok mersi.
Bir de bir de gerçek hayatta hangi kadın sevdiğiyle öyle konuşmaz ki, çocuklaşıp, bebekleşip
Aynen öyle.
Nazlanıyor
adeta.
Sen yapmış
işte.
Ha.
mısındır böyle şımarıklık?
E tabii canım, ne kadar diktatör bile dursan, ne
Sen yapmışsındır mı?
Evet.
kadar sert bir görünümün de olsa bir erkeğin yanında seviyorsa
Yok.
Kedi kedi gibi.
Şımarırsın.
çocuklaşırsın ya, bu doğal
Yani
Aynen öyle.
tepki.
yani bu, bu bundan dolayı yürüyüp de Afra Saraçoğlu'nda iyi oyuncu değil.
İşte benim demek istediğim şey o. Çok daha kolay bir rol.
Hmm.
Çok daha kendinden olan bir rol çünkü. Bunu hangimiz yaşamamışızdır bu şımarıklıkları bilmem neyi.
Evet. Heh.
Onun için tabii ki önde. Öbürünün şanssızlığı çok ciddi bir rol.
Ama Afra Saraçoğlu'nun bak beş tane dizisi var.
Çok ağır. Tabii ki.
Üç tane sinema filmi var. Bir tiyatro oyunu var Nurgül Yeşilçay'la. Tiyatroyu hanımefendi kaç kere anlatır en önemli e, iş olduğunu.
Er meydanıdır oyuncunun.
Hande'yi Hande'yi kıskanıyor olabilir misin?
Peki bu kadar
<laughs> Öpüşme sahnesini gördün mü dün akşam? Hande Hande Erçel'in Burak Deniz'le
Fena, fena değildi.
Peki bu kadar oyunculuğu tartışılan bir isim bu kadar iyi projelerde nasıl başrolü oynuyor?
yakınlaşma sahnesini.
Yani çünkü
Hande Erçel için mi diyorsun?
İşte magazin.
ilginç. Mesela Birce Akalay olabilirdi savcı karakteri, değil mi?
Sadece şu anda Türkiye'nin galiba en ta- çok takip eden yirmi sekiz milyon mu?
Başka roller olabilirdi. Evet.
Böyle bir şey olamaz yani. Yani bir hani Amerikalı artistler üç yüz milyon, iki yüz milyon kişi takip ediyor ama Türkiye için çok büyük bir rakam, yirmi yedi milyon mu ne?
Çok uçuk bir rakam, evet. Çok.
Çok.
Öyle bir şey bakacağım.
Evet.
Ee, ben de olsam onu alırım. Ha, hangi misyonu yüklerim ama senaryo böyle gelmişse yapacak bir şey yok.
Hayatım alıyorsun ama tutmuyor ki.
Ratinglerine baktınız mı?
Biraz sonra gelir reytingler.
Güzel geldi, fena şey değil yani, çok çok izleyicilerin çok fazla yorumu var.
Dün akşam geldi mi? Dün akşamki.
Ben yorumlara baktım, hep Hande'nin fanları.
Hmm.
Ya bak inşallah tutsun. Çok insan ekmek yiyor.
Evet, aynen öyle.
Hande Erçel'i de kamçılar. Oyunculuğunu geliştirmek için mutlaka kamçılar. Yani ben Hande Erçel'in burada düşmanı değilim, bir şey değilim. İyi olsun isterim.
Tabii ki, tabii ki.
Profesyonel gözle e, izleyicinin e, sesiyiz biz aslında. E, iyi şeyler de tercih ediliyor, çok seviliyor, takip ediliyor. E, oyuncu artık e, sıfatıyla bir kariyer hayatı devam ediyorsa
Çocuklar, size söylüyorum, birinci sırada.
Evet. Birinci sırada mı?
Ya ama hikaye çok beğenilmiş.
Ay tüylerim diken diken.
Bak hikaye çok beğenilmiş.
Bravo. Birinci sırada bir menajer arkadaşım hemen yazdı.
Senaryo çok güzel yazmışlar hep.
Birinci sırada geçen haftaya göre yükselmiş. Geçen hafta üçlerde ya da dörtlerdeydi. Bir, bir olmuş.
Güzel. Çok
iyi, çok mutlu
Bravo.
fazla insan ekmek yiyor valla
oldum.
Bravo.
İnşallah.
Bu çocuğun da biliyorsun e, burnu şeyden çıkmıyor.
dizilerden.
Alkol muhtemelen problemi var. E, şeye
Burak Deniz'in.
Burak Deniz'in değil mi?
evet, onun da mahkemeleri biliyorsun sürüyor.
Onun oyunculuğunu nasıl buluyorsun?
Ben beğeniyorum.
Karşılıklı ikisi sanki Burak için çok büyük oynuyor, Hande için de çok mimiksiz deniliyor.
Beğen, beğendiğim bir aktör.
Ya şimdi Hande'nin tabii ki çok sosyal olması ve çok artık bebek yüzlü olması. Ben Türkan Şoray'a benzetmeye başladım biliyor musun?
Kimi?
Hande.
Bilal ne dersin?
Kimi?
Oyunculuk olarak demiyorum.
Ay uçar sana şu
Hande Erçel'i mi?
Evet, Hande Erçel'in
an.
Biraz daha biraz daha estetik yaptırsa çok iyi benzer, tam benzer.
büyük gözleri, büyük gözler bir güzelleşti ama bana göre.
Biraz daha yaptırsa tam benzer.
Ay sizin bu düşmanlığınız ne Hande
Ben,
Yok canım ama
Erçel'e?
ben, ben
ne ne
Ay
değilim o,
alakası
bunlar da
o, o.
var? Ne alakası var?
kıskanıyorlar Hande Erçel'i, ben anlamadım yani.
Ne alakası var?
Ben değil o.
İşte daha...
Hayır efendim ama, ama yani yani bir hayır, olur mu
O, o Hande Erçel düşmanı.
Sen bir
Arto.
öyle şey ya?
gazeteci olarak sen zaten kimseyi sevmiyorsun.
Yok canım.
Sen hiçbir zaman hiçbirimizi sevmedin.
Yok Allah Allah bak şimdi ya. Yok <laughs> Allah Allah.
Sen kötü ruhlu,
Az sonra uçağa kalkıyor
Gazeteciler
kötü ruhlu bir adam.
değil mi?
sevmiyor.
Kötü ruhlu bir yazar
Miami uçağı.
Gazeteciler.
mısınız? Yazın bana.
Miami uçağı. Son anons, son anons.
Yani kötü ruhlu mu değil mi? Bilal Efendi kötü ruhlu mu değil mi?
Son anons. Kapıya, kapıya, kapıya. Son anons.
Kapıya bam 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 dermişim hala.
<laughs>
Bir de geçen ne yaptı biliyorsun değil mi?
Gördünüz mü sahneyi?
Ya.
Selen izledin mi?
Ham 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 ham.
Yalı Çapkını'nda Bilal abinin bam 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 kelimesini söylüyor Mert Demir.
Öyle mi?
Seyran'la yine öyle aynı sahnedeler. Ya yayınım iz- izlenmiş ve aynı kelimeyi söylüyor Seyran'a. Öyle o sahneyi bulabilirsek.
Evet.
Bilal Özcan fenomen
Seyran
Ya
oluyorsun.
bam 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 diyor.
estağfurullah canım, benim bir şey olmaya ihtiyacım yok.
Bam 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 ham ham ham. <laughs>
Bir şey olmaya ihtiyacım yok. Bu, bu arada Burak Deniz'in e, bir ilişki içinde olduğu Bestem Su Özdemir'le yeni bir ilişkiymiş gibi yazılıyor ama onlar üç aydır birlikteler arkadaşlar.
Zaten bilinen bir ilişki.
Bestem Su çok güzel kadın.
Bestem Su Özdemir'le evet üç aydır birlikteler.
Beğeniyorum.
Dün bir sayfa yeni bir ilişki gibi yazmış da.
Evet, eski haber.
Beğenir misiniz Bestem Su'yu?
Eski de
Bestem Su evet.
Beğeniyorum.
haber.
Ben de beğeniyorum.
Evet.
Çok cool bir kız, evet.
Beğeniyorum.
Başarılı da bir kız.
Evet, evet.
Peki size göre ilk üç kim?
Bir şey daha söyleyeyim mi? Ne? Nerede oyuncu?
Oyunculukta.
Ben Serenay'ı çok beğenirim.
Serenay. Ben de Serenay'ı çok beğeniyorum.
Bak mesela ki güzel kadın olduğu halde ee,
Birce Akalay'ı, Birce Akalay'ı çok beğenirim.
Afra, Afra, Afra Saraçoğlu.
Birce, Birce Akalay'ı çok beğenirim.
kimi? Birce. Birce de iyi.
Oyunculuğunu da güzelliğini de.
Melisa Şenolsun'u çok beğeniyorum ben.
Afra Saraçoğlu bir bence.
Çok beğeniyorum. Melisa Şenolsun.
Öyle mi?
Ay inanılmaz güzel ve çok iyi bir oyuncu.
Ben Melis, Melis Seze, Sezen.
Afra'yı beğeniyorum.
Güzel.
Nasıl buluyorsunuz Melis'i?
Güzel.
Melis de iyi.
Oynadığı, yani Oscar Oscar'a gittiğinde, şeye gittiğindeki
Kar- karakter oyuncusu.
Venedik.
rolünü demiyorum da <laughs> Venedik'teki
<laughs>
Aa,
o pozlarını demiyorum ama gündem oldu mu?
e, Melis oldu.
Oldu tabii, o da ayrı.
doğru.
Ayrıştırdı mı kendini ayrıştırdı. Melis başarılı. Melis de beğeniyorum. Mesela Sevda Erginci var. Yeni jenerasyon oyunculardan.
Evet.
Onu da çok beğeniyorum.
Aslında çok var. Erkeklerden ilk üçünüz kim?
Kıvanç.
Kıvanç.
Şu Kıvanç'ın da yani bu
Kıvanç artık büyüdü.
Direkt bir, biri
Kıvanç da yani.
Kıvanç.
saymamız yeterli oluyor.
Ee, Deniz Can Aktaş.
Evet.
Bakın çok e, güzel geliyor Deniz Can Aktaş.
Evet.
Peki Kaan Urgancıoğlu'nu beğeniyor musunuz?
Beğenirim.
Ben de beğeniyorum.
Oyuncu.